Merhaba arkadaşlar. Dolunay. Gökyüzündeki en büyüleyici sır. Kurt adamları uyandıran, okyanusları coşturan. Hatta beynimizi hackleyen bu gümüş disk, binlerce yıldır bizi büyülüyor. Ama ya size Dolunay'ın sadece romantik bir görüntü olmadığını, gizli bir güç olduğunu söylesem? Bugün 2025 Aralık Dolunay'ını fırsat bilip, keşfedilmemiş 7 sırrı açığa çıkarıyorum. Bazıları efsane, bazıları bilim, hepsi sizi şok edecek. Hazır mısınız? Abone olun, like atın ve gelin ayın karanlık yüzüne dalalım. The Guardian'a göre Türkiye'den Afrika boynuzuna uzanan dolunay etki alanında gece avları %30 artıyor. Efsane mi, gerçek mi? Siz karar verin ama bir dahaki dolunayda köpeğinizi zincirleyin. Şimdi bilimsel bir bomba, dolunay uykunuzu %20 kısaltıyor. 2013'te Current Biology'de yayınlanan bir çalışma, denekte dolunay gecelerinde melatonin düşüşü ve REM uykusunun gecikmesini kanıtladı. Keşfedilmemiş gerçek, 2025 araştırmaları, dolunayın elektromanyetik alanını bozarak beyin dalgalarını, alfa dalgaları, %15 yavaşlattığını gösteriyor, tıpkı bir doğal insomnia bombası gibi. Neden? Ay ışığı sirkadiyen ritmi hackliyor. Aralık dolunayında, 5 Aralık, bunu test edin. Karanlık oda, telefon kapalı olsun, yoksa ertesi gün zombi gibi uyanırsınız. Bunları tetikliyor. Antik Mısır'da dolunay doğum tanrıçası Isis'in uyanışı olarak kutlanırdı. Bilimsel kanıt, Frontiers in Pediatrics, 2016 araştırması, dolunay gecelerinde %10 arttığını buldu. 2025 Aralık dolunayında hastaneler dolacak mı? Hamileyseniz, dolunayda valizi hazır tutun. Dolunayın gizli yüzü. Her 33 ayda bir mavi dolunay, aynı anda iki dolunay. NASA'ya göre bu mavi değil, nadirlikten geliyor. Keşfedilmemiş olan 2025'te 3 süper dolunay var. Ay dünyaya en yakınken %14 büyüyor, gelgitler %20 güçleniyor. Aralık dolunayı ikizlerde, iletişim kazaları artabilir, gizli sırlar açığa çıkabilir. Hayvanlar dolunayı biliyor. Deniz kaplumbağaları, dolunay gelgitlerinde yumurta bırakıyor. NASA Space Plus'a göre bu içgüdüsel. Keşfedilmemiş olan ise mercan resifleri dolunayda toplu üreme yapıyor. Ay döngüsü senkronu bitkilerde Eylül dolunayı, hasadı %10 hızlandırıyor. Kızılderililer ise bu dolunayı ölüm habercisi sayardı. Dolunay katilleri. Ayrıca okyanuslarda dolunayda canlanıyor, siz de hissediyor musunuz?
Son bomba. Dolunay, kaderinizi açığa vuruyor. 2025 Aralık Dolunayı, İkizler'de gizli enerjiler yüzeye çıkıyor, ilişkiler bitiyor veya yenileniyor. Unukalhai yıldızı şifa ve dönüşüm getiriyor ama yalanlar ifşa oluyor. Dolunay meditasyonu, stres hormonlarını %25 düşürüyor. Bu dolunay rüyaları geleceği gösteriyor. Dolunayda niyet yazın, gerçekler kapınızı çalacak. Keşfedilmemiş sırlarla tekrar görüşmek üzere. Mutlu kalın.